Evet efendim. Şimdi sizlere borçlarımızı ödemek için bir günümüzün nasıl geçtiğini sizlere göstereceğim. Ceketimizi giyiyoruz. Malum güvenlik önemli. Tabii yemek sepeti kuryesi olduğumuz belli olsun diye çantamızı da takıyoruz. Klipsini de taktık. Tabii kasksız olur mu? Kaskımızı da takacağız. Malum hayatta kalmamız lazım. O borçların bitmesi için.
Almadın, beni almadın, beni almadın, almadın, beni
Aldım aldım. Bitmiyor arkadaş. O da bugün bizimle gelmek istiyor. Evet, gördüğünüz gibi ilk paketimiz yine nakliyeci gibi. Tabii o da orada. Nakliyecimiz, kuryemiz belli değil. Burada asansör bekliyoruz. Yolumuz biraz meşakkatli. Malum siteler. Çok fazla daire var. Eksi birden giriliyor. Giriş nasıl eksi bir oluyorsa artık. Bu açıldı. Uzun bir koridordayız. Evet, uzunmuş. Afiyet olsun. Sağ olun. Arkadaş her yerde ya. Bütün gün ensemde. Ha, çok şükür gün bitti. Evimize geldik. Sıcak yuvamıza. İşte günün en sevdiğim anı. Dinlenme aşaması. Evet. Geldiğimize göre önce şu yanımızda bütün gün gezdirdiğimiz mahlukatı bir kenara koyalım. Tabii onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor. Evet, yarın görüşmek üzere.